Aim'in her ne kadar iyi, her ne kadar kötü de olsa Valorant'ta maçlarını kazanmak için bilmen gereken bazı şeyler var. Ve hayır, bunlar eğilerek ateş et, cross'u kafada tut veya oyuna girmeden önce ısın gibi ezber şeyler değil. Öncelikle hoş geldin, ben Dash. Bugün senin oyun bilgini geliştiren, maçlardaki hakimiyeti eline almanı sağlayacak gerçekten önemli detaylardan bahsedeceğim. Hani o kadar önemli ki hala Radiant oyuncular bunlar üzerinde çalışıyor, öyle düşün. Tabii videoya geçmeden önce annemi gururlandırmam ve Doblo galerisi açabilmem için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursan çok sevinirim. Her gün Kick'te de canlı yayındayım. Ona da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsin. Yayın duyurularını da Discord veya Instagram'dan takip edebilirsin. Dilenme faslımız bittiğine göre bu videoda aslında yüksek elo oyuncular için daha işe yarar bir video olacak. Ancak düşük elo bir oyuncuysan da buradaki bilgiler işine yarayacak. Elbette ya şu an ya da ileriki zamanlarda. O yüzden bu videoyu atlamadan düşük elo'da olsan yüksek elo'da olsan detaylıca izlemeni tavsiye ederim. İlk maddemiz Counter Skill mekaniği. Counter Skill adından da anlayabileceğin gibi anti skill demek. Yani rakibin yeteneklerine karşı bir yetenek kullanmak. Dash, ben bunu zaten biliyorum. Bu çok önemli bir bilgi mi? Bu arada çok yakışıklısın diyorsunuz ama bir saniye, hemen kızmayın. Çünkü bunu her ne kadar bilsen de uygulamakta zorluk çekiyorsun ve bu bilgi pratikte sana hiç anlatılmadığı için bilgiyi uygulayamıyorsun. Mesela eğer rakipte Sage ultisi varsa ve sizde Brimstone, Deadlock, Breach gibi hasar verme yetenekleri olan ajanlar varsa rakibin revive almasını bekleyip revive aldığı zaman yeteneklerinizi kullanıp Sage'in revive'ını boşa çıkartabilirsiniz. Veya rakipte Breach sizi zor bir duruma sokarsa, bu ulti olur veya Daze olur, siz de yeteneklerinizi kullanarak en azından onun yavaşlamasını veya hatta durmasını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi her ajan için geçerli bu. Baskı yetenekleri olan ajanın sen olmasına gerek yok. Jett oynuyorsan da böyle bir durumda bunları yapman için takım arkadaşlarından yardım alabilirsin. Önemli olan herhangi bir baskı skilline sahip olan bir ajanın takımda bulunması ve rakibin oynadığı alana bir baskı kurmaya çalışması. Diğer türlü siz hiçbir skill atmadığınız zaman doğal olarak rakip skill attıktan sonra rahatça side'a girebilecek. Ayrıca Counter Flash'tan da bahsedeyim. Bu çünkü çok önemli bir detay. Hala yüksek elo'da bile pek kullanılmıyor açıkçası. Evet, bu arada hala dedim çünkü ben diğerini diyemiyorum. Yani diyorum ama rahat edemiyorum. Bu yüzden buraya takılmayın artık. Ne olur yorumlarda belli etmeyin bunu. Neyse, konumuza dönersek rakibin size flash peek atabileceği konumlarda takımdan birinin elinde flash ile beklemesi, arkası dönük gitmesi veya hiç gitmeyip secure bir konumda beklemesi olabilir. İşin özünde bu yetenekleri takımca kullanmanız gerekiyor ki rakibin baskısı altından kalkabilirsiniz ve onları counterlayabilirsiniz. Aksi halde onlar üstünüze yetenek yağdırırken bunlara karşı çıkmazsanız elbette maçı kazanamazsınız. Bir sonraki madde alan almak üzerine. Valorant'ta aslında maçı kazanabilmek için olabildiğince alan alabilmeniz gerekiyor. Tıpkı satranç oynamak gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar alan üzerinde hakim olursanız roundu kazanma şansınız da o kadar artar. Savunmada mid kontrolü almak, rakibin oynamadığı site'dan açılmak sizin aslında alan almanızı sağlamış olur ve rakipten infosunu alma ihtimalinizi yükseltir. Kimi zaman da rakibin yerini netleştirir. Sonuçta A'da rakip yoksa, mid'de de bir arkadaşınız aldıysa böyle bir durumda rakip zaten nerede olabilir?
Eski videomdan da hatırlarsınız ki sana asla default setup'ta iki kişinin açılmaması gerektiğini, bir kişinin her zaman açılan kişinin trade'ini alabilecek mesafede beklemesi ve açıldığında site'a geri dönmesi gerektiğini söylemiştim. İşte iki kişinin açılmama sebebi bu. Çünkü hem zaten sahip olduğunuz alanı boş bırakıyorsunuz hem de daha çok kişiyle daha çok alan alabilirsiniz. Tabi belli alanlarda bir kişi, belli alanlarda birden fazla kişi oynamalıdır. Herkes her zaman tek takılamaz. Bunu da o an takımınızın oyun tarzına göre yönlendirebilirsiniz. Site'da iki kişi savunurken mid'i bir kişi alabilir gibi gibi. Bir sonraki maddemize geçmeden önce sizlere sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki referanstan hesap.com'a kayıt olup en ucuz ve güvenilir Valorant VP'lerini satın alabilir. Ayrıca ilgileniyorsanız diğer oyun içeriklerine bakabilir ve çekilişler kısmından da benim buradaki çekilişime katılabilirsiniz. Şu anda 875 TL'lik güzel bir çekilişimiz var. Katılmanı öneririm açıkçası. Ben mis gibi çekiliş abi. Param olsa da ben alsam. Hadi gel hadi hadi hadi. Mallar bal, almayan mal. Hadi bakayım. Bir sonraki maddemiz ise aslında hazır alan almaktan bahsettiysek bir de oyun kurma türlerinden bahsedebiliriz. Oyun kurma türleri aslında herkesin bildiği şeyler. Savunmadaysak 2A, 2B, 1 mid, saldırıysak B fake, A gibi taktikler. Maç içinde sıkça denenirler. Ancak bu tür stratejilerde yapılan hatalar ve dikkat edilmesi gereken noktalar oldukça önemlidir. Savunmada retake alamadığımız bir senaryo hayal edelim. Rakip site'a giriyor ve biz retake yapamıyoruz. Bu durumda takım olarak bir agresif oyun denememiz gerekebilir. Fakat rakip öncü ajanlarla alan temizlemeye güçlü bir şekilde geldiği için agresif oyunlarımızı da geri püskürtüyorlar. Bu durumda savunmayı 2 mid, 2 de rakibin ağırlıklı oynadığı site şeklinde yapabiliriz. 2 mid oynayan oyuncular round başında açılıp beklenmedik bir şekilde gunfight'tan uzak killer almaya çalışabilir ve bu da rakibin harita üzerindeki hakimiyetini zorlayabilir. Ancak bu sürekli yapılabilecek bir şey değil. Rakip takım birkaç denemeden sonra mid'e daha dikkatli çıkmaya başlar. Böyle bir durumda oyun planını tekrar default'a çevirmek mantıklı olur. Çünkü rakip artık herhangi bir bölgeye oynarken daha dikkatli hareket etmek zorunda ve arkada alan kontrolü için en az bir oyuncuyu bırakmak zorunda kalacak. Saldırı tarafında ise sadece bir A planına sahip olmak yeterli değil. Mutlaka bir B planınız da olması gerekiyor. Eğer round içerisinde düşerseniz ikinci planınızı devreye sokmalısınız. Ayrıca bir çizgi belirleyin. Bu round A'dan gideceğim. Önce yakına kurt atacağım, backside için reveal kullanacağım, side'a entry girerken skill'lerimi destek için atacağım şeklinde bir plan yapın. Düz mantıkta sadece koşarak bir bölgeye girmek yerine bir yol haritası çizin. Lurk oynuyorsanız da takımınızın A'ya oynayacağını bildiğiniz bir senaryoda mid'den off angle bir pozisyonda açılan veya dönen rakipleri avlamayı düşünebilirsiniz. Takımınız ta A'ya giderken sizin B'de gidip kill almaya denemeniz lurk atmak demek değildir. Önceki 3 round boyunca rakip mid'den döndüyse bu round yine birilerinin oradan geçebileceğini hesaba katmalısınız. Eğer lurk oynuyorsanız iyi analiz etmek zorundasınız. Çünkü saldırı tarafındaysanız özellikle rakibi analiz etmek çok önemli. Kim nerede oynuyor, kim özgüvenli, kim sürekli açılıyor, hangi oyuncu takımını desteklemeye daha yatkın. Bu gibi detayları fark ederek oyun planınızı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki maddemiz ise ekonomi takibi. Ekonomi yönetimi oyunun gidişatını belirleyen en önemli unsurlardan birisi. Bu yüzden hem kendi takımımızın hem de rakibin ekonomisini doğru analiz etmekte büyük avantajımız var. Mesela ilk başa gidelim. Tabanca roundu. Tabanca roundunu kazandıysanız ikinci round force oynamalısınız. Eğer ikinci roundu da kazandıysanız burada iki seçeneğiniz var. Takımınızdan en fazla iki kişi öldüyse bir sonraki round bonus kalabilirsiniz. İkiden fazla kayıp varsa 3. round force oynamalısınız. Çünkü aksi takdirde takımdan birisi illaki buy yapacak ve bu da ekonomik dengesinin bozulmasına neden olacak. Bu yüzden 3. roundda takım ekonomisine uygun bir karar almak kritik bir önem taşıyor. Aksi halde rakip takım bunu izleyerek sizden silah çekemeyen kişinin olduğu site'a gitmeye özen gösterirler. Bir diğer senaryo, eğer tabanca roundunu kaybettiyseniz o zaman ikinci rounda girerken en azından half armor ve vandal çekebileceğiniz kadar para bırakın. Eğer ikinci roundu kazanırsanız, şerif aldıysanız bir sonraki elde vandal çekebilirsiniz. Ama Marshal, Bucky gibi silahlar aldıysanız rakipler zaten tam alım yapamayacağı için elinizdeki silahları değerlendirmeye devam edebilirsiniz. Rakip ekonomisini takip edin. Rakibin ekonomisini her zaman analiz edin ve ona göre strateji geliştirin. Rakip takımda bir oyuncunun tam alım yapamayacağını düşünüyorsanız onun olduğu bölgeye ağırlıklı oynayabilirsiniz. Eğer rakibin operatör alabilecek kadar parası varsa ona karşı dikkatli oynamalı ve ona göre pozisyon almalısınız. Ekonomik dengeyi koruyarak ve rakibin alım gücünü doğru tahmin ederek en azından oyunun kontrolünü elinizde tutabilirsiniz. Mesela rakip takım Eko'ysa muhtemelen mid oynayacakları bellidir. Bu sayede rakip takımın oynayacağı yeri ve silah durumunu öğrenip ona göre bir oyun şekli de çizebilirsiniz. Hiç olmadı rakipten biri ekoysa kesin birisi mid'e çıkacaktır zaten. 4 numara ise oynadığınız ajanın videolarını izleyin. Bu madde oyununuzu geliştirmenin en önemli yollarından birisi. Çünkü oynadığınız ajanla ilgili ne kadar çok video izlerseniz ajanı o kadar iyi tanırsınız. Elbette sadece izlemek yetmez. Maçlarda ajanı da oynamanız gerekir. Ancak profesyonel oyuncular veya yüksek seviyedeki oyuncular tarafından nasıl kullanıldığını görmek oyun tarzınızı ciddi şekilde geliştirebilir. Sevdiğiniz veya sevmediğiniz fark etmeksizin ajanların videolarını izleyin ve oyuncuların nasıl pozisyon aldığını, yeteneklerini nasıl kullandığını dikkatlice bir analiz edin. Videolar sayesinde yeni taktikler ve oyun içi karar verme mekanizmanızı geliştirebilirsiniz. Bir ajanı izlediğiniz zaman çok daha hakim oluyorsunuz üzerinde. Her neyse dostlarım, umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Çok lafı uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Attığınız headshot olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.